Ben neden videoyu böyle başladığımı anlamamışsındır. Ee, bugün sizlerle kendi çocukluk yapmaya çalıştığım, yani çocukluk fotoğraflarımı yapmaya çalıştığım şeyleri yapacağız. Karakterlere bakacağız. Yani bir, işte. Ama erkekler bunu lütfen izlemesin. İşte. Ee, tamam izlesinler. Çok istiyorlarsa. Ve şimdiden söylüyorum, unutursam diye kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Ve bu da benim bebeklik fotoğraflarımdan biri. Evet arkadaşlar, siz gördüğünüz üzere şarkıyla devam edin. Ben pek konuşmak istemiyorum.
Artık sık sık çağırır. Nereye gidiyorsun soruyor sonra. Cem'in paketi mi?
Eğer göremediğiniz bir yer varsa da hemen videoyu durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar.
Hayır. Nereye gidecek en fazla? Teyzem gelecek, halam gelecek. Doğru değil mi? Ayarladın mı sen? Yukarıda söylemedim şimdi bunlar var böyle yaptıkları için. İlknur hayırlı olsun aradıydı. Sakin çocuk. Alacağım kızıma bir kuş. İsteyip duruyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayınız.